Baba.
Ha.
Baba kalk.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey mi lazım? Hı.
Rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün rüyanda? Dur tahmin edeyim. Yaman dedeyi gördün. Hı. O zaman Zafer amcayı gördün. Suna ablanı gördün. Nesli'yi gördün. Kimi gördün?
Annemi.
Hmm.
Senin anlattıklarına benzeyen bir masal anlattı bana.
Hmm. Anlaşılan. <clears throat> Sen rüyanda bile uykuya dalmışsın yani, öyle mi?
Ben uyumadım ki. Yavru kartal uyudu zaten. Onun hikayesini anlattı.
Allah Allah. Neymiş bu yavru kartalın hikayesi?
Kafkasör yaylasındaydık. Ben başımı dizine koymuştum. Saçımı okşadı böyle. Sonra da yavru kartalın hikayesini anlattı.
Neymiş bu yavru kartalın hikayesi?
Anne kartal yavru kartal için çok uzaklara gidip yiyecek bulmaya gitmiş. Sonra yavru kartal yuvada tek başına kalmış. Sonra bir yılan yuvaya yaklaşmış.
Hı.
Ama yavru kartalın haberi yokmuş. Uyuyormuş sadece. Annesi de çok uzaktaymış.
Babası neredeymiş? Yok muymuş babası?
Baba bir dinle.
Tamam, dinliyorum.
Sonra tam ısıracakken yılan baba kartal gelmiş. Onunla savaşmış. Baba kartal kazanmış. Ama yılan bir yolunu bulup baba kartalı ısırmış.
Hı. Ne olmuş sonra?
Sonrasını hatırlamıyorum. Uyandım. Yanımda sen vardın.
Eğer anneni birazcık tanısaydın, baba kartalın ölmesine izin vermeyeceğini de bilirdin. Ne yapar eder yaşatırdı onu. Bence ölmedi.
Baba,
Hı.
Suna ablama bir tane mektup yazmıştım. Ne dedi mektuba? Beğenmiş mi?
Bilmem. Geldiğinde kendisine sorarsın. Beğenmiş mi beğenmemiş mi? Ne yazmıştın?
Ben kumru olana kadar sen benim annem olur musun?
O kadar çok isterim ki Senin kokunu öğrendim artık. Bir an olsun aklımdan çıkmaz yazmışsın mektubunda. Sen hasta yatağında yatarken ben de hep gelip gizli gizli seni kokladım biliyor musun? Senin kokun da benim aklım kazındı. Yanımda olmadığında burnumda tutuyorsun. Peki sen Güneş? Sen kalan ömrümde benim oğlum olur musun? Nasıl hissediyorsun peki kendini? Eve gitmek ister misin?
Eve gidebilir miyim yani? İyileşti mi?
Henüz değil şampiyon. Biraz daha yolumuz var. Ama sana söz veriyorum bu yolda hep el ele olacağız. Sadece biraz eve gidip dinlenebilirsin eğer istersen tabii.
Evet, tamam.
Suna biraz konuşalım dışarıda.
Olur tabii.
Su almaya gidiyorum, istersin değil mi? Geleceğim hemen.
Eve gideceğiz sonra değil mi?
Evet. İnşallah. Suna, tabii ki sen daha doğrusunu biliyorsun ama bu halde çocuğu eve götürmek doğru mu bilemedim. Yani ya bir şey olursa ya bilincini kaybederse?
Biz her zaman yanında olacağız zaten Fırat. Hep onunla birlikte olacağız. Ayrıca şu an hastanede kalsa bile yapabileceğimiz bir şey yok. Hiç değilse evde kendini daha iyi, daha özgür hisseder. Bak olası bir nakil durumunda motivasyonu yüksek tutmak vücudun direncine de fayda sağlayacaktır. İnan bana bu süreçte motivasyon çok önemli. Özellikle ilaçlarını alamayan bir FMF hastası olarak karaciğer nakli gibi ciddi bir ameliyatı atlatabilmesi için önce direncini arttırmamız gerekiyor. Yani Güneş'in hastanede serumdan çok evde huzurlu ve mutlu bir ortama ihtiyacı var. Güven bana, bir şey olmayacak. Beraber atlatacağız.